İnsan hata yapabilen bir varlıktır. Hata yapma şansı verilmiştir. Yani bunun yaratılışıdır. İnsanlar hata yapabilir. İnsanlar af da edebilir. Önemli olan şu: hatayı fark etmesi. Yaptığı hatayı fark etmesi ve bu farkındalığıyla birlikte hatasının sorumluluğunu alabilmesi. Yani bir şeyi doğru yapamıyorsunuz, tamam. Yalnız hatayı bile doğru yere kadar yapmak güzel bir şey. Kırmadan, dökmeden, yormadan, üzmeden. Hani onu bari güzel yapabilmeliyiz ya. Arkasında durarak, kabul ederek, gelişeceksek, değişeceksek adım atarak, değişemeyeceksek ben bu kadar yapabiliyorum, seni üzmek istemiyorum diyerek. Bunlar çok güzel şeyler. Böyle olduğunda herkes sağlıklı birey olarak kalmaya devam eder. Birilerinin yaşattığı travmayla gidip başkalarına travma yaşatmaz. Medeniyeti öğrenir, güzelliği öğrenir. Bunu deneyin.